Seni andım yine bir akşamüstü. Gün batarken dağlarda dolaştım yapayalnız. Ardıçlar, çamlar arasında. Mazi canlandı gözümde, yüreğim sızladı. Yaş vardı gözümde, ruhu gamlı, gönlü hicranla dolu. Mihnetle geçen ömürde sevgiler yığın yığın olmuş. Yoktu bizimki seninle, gecenin kızıl mavisi, yüreğimde kor ateş. Yokluğunu sürdüğüm yerde mazinin acı hatıralarına takılmış yüreğim üşüdü. Yoktu ellerin elimde, yarım kalmış bir aşk geride. Yarım bir hikaye, erken gelmiş bir veda yaşamıştım seninle.